Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Project twelve projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Proje on iki bir GameFi ekosistemi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi projenin sitesi bu şekilde yer alıyor. Yine haberler kısmına geldiğimizde burada yeni ortaklıkları ve düzenlenen, e, amaları vesaire görebiliyoruz arkadaşlar. Projenin ortakları kısmına baktığımızda ise gerçekten çok iyi projeler yer alıyor. E, bunlardan birisi Revelant, yine X Studio, Archa Loot gibi şirketler yer alıyor projenin arkasında ve gerçekten sitenin çok güzel dizayn edildiğini sizlere belirtebilirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada çeşitli airdroplar yer alıyor. Bu airdroplardan yararlanabiliyoruz. Fakat, e, buraya kaydolma aşamasında bir Steam hesabı da oluşturmamız gerekiyor. Yani bu Steam hesabını oluşturarak kaydolduğumuzda bize bir adet N F T veriyor. Gördüğünüz gibi Steam hesabıyla üyeliğimi oluşturdum ve free olarak N F T'mi aldım. E, burada zaten badge olarak bu geliyor. Burada yine çeşitli görevler vesaire bulunuyor. Bunları da yaptığınızda ödüller kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda bir adet N F T bulunuyor elimde ve bu N F T ile bedava bir şekilde oyunlara katılabileceğim arkadaşlar. Yine burada bir referans linki bulunuyor. Bu referans linkini kullanarak arkadaşlarınızı vesaire davet edebiliyorsunuz proje içerisine. Ve ben sizler için, e, bu linki de video altına bırakacağım arkadaşlar. Burada yine oyuncu sıralamalarını vesaire görebiliyorsunuz. Yine hesap yılları vesaire burada yer alıyor arkadaşlar. Bunlara ek olarak yine developer sıralamaları vesaire de bulunuyor. Buraları da detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Yani bir leaderboard oluşturduklarını söyleyebiliriz arkadaşlar. Ben şu anda baya baya gerideyim çünkü henüz yeni oluşturdum hesabı. Oyunun temel amacı aslında burada N F T'yi aldığımızda bir oy hakkımız bulunuyor ve burada, e, çeşitli sorular vesaire veriliyor bizlere. Buraya oy kullandığımızda arkadaşlar total ödül miktarları bulunuyor ve bu ödül miktarlarından kazanabiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi birçok havuz bulunuyor ve yaklaşık yüz bin dolara yakın bir oyun havuzu bulunuyor burada. Yine unlock'ları görebiliyorsunuz. Burada kilitleri açtığımızda bu pool'lara da katılabiliyoruz. Bizim şu anda katılacağımız pool'lar gördüğünüz gibi bin dolarlık ve beş bin dolara kadar giden pool'lar. Şu anda ben mesela sizlerle bir ödül havuzuna katılacağım. Burada, burada mesela, e, Peru ve Rusya'yı seçtiğimizde bizi, e, doğru alana yönlendiriyor ve submit kısmından buradan onay vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Ve onayı verdiğimizde bu kısma katılabiliyoruz. Yine invite linki de mesela açıldı burada. Arkadaşlarımızı vesaire şu anda bu kısma yani oy vermeye davet edebileceğiz. Yine gördüğünüz gibi buradaki, e, sorulara vesaire de cevap verebiliyoruz arkadaşlar. Ve yine burada bize bir soru sormuşlar. Bunların hepsini yani buradan yanıtlayarak, oy vererek daha doğrusu bu ödül havuzlarına katılabiliyoruz arkadaşlar. Yine burada ve burada N F T'mizi de görebiliyoruz. Bu N F T'yi aldığımızda bu oyları kullanabiliyoruz ve Bu ödül havuzlarına katılabiliyoruz. Aslında bu bir soru cevap etkinliği diyebiliriz. Yani bu soruların cevabını doğru bilenlere bin dolarlık bir ödül havuzu dağıtılıyor. Katılım da burada yer alıyor. Hani çok yüksek katılımlar yer alıyor. O yüzden e, gelir miktarı biraz düşüyor diyebiliriz. Fakat hani hiçbir para vermediğimiz için aslında bence çok güzel bir etkinlik. Çünkü bedava bir etkinlik. Hani N F T'yi de bedavaya alıyorsunuz ve bedava bir şekilde para kazanabiliyorsunuz. Yine buradan oyumuzu geri de çekebiliyoruz arkadaşlar. Buraları da detaylı olarak siz kendiniz inceleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi toplamda yirmi bin dolarlık bir ödül havuzu bulunuyor ve yirmi sekiz bin kişilik bir katılım bulunuyor. Şu anda ise on bin dolarlık bir ödül havuzu oluşturmuşlar. Yine burada, e, top kazananlar vesaire bulunuyor arkadaşlar. Hani Mega diye birisi mesela üç bin dolarlık bir ödül kazanmış ve iki yüz kırk beş kişiyi invite etmiş. Bunlar gerçekten çok güzel paralar. En fazla invite edenler arasında bir etkinlik de düzenleniyor bu arada. Ve o etkinlikte çok iyi paralar kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi N F T'yi, e, claim kısmından girerek Steam'inizi kaydedip alabiliyorsunuz. Gerçekten basit bir işlem zaten. Hani direkt Steam ekran onayı falan geliyor. Oradan talep edebiliyorsunuz. Yine Galxe I D'de bu N F T'yi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kısımdan zaten girerek bu N F T'nin detaylarını vesaire görebilirsiniz. Bana şu anda bir common N F T geldi. Muhtemelen herkese common gidiyordur. Fakat hani bunların bir şeyi bulunmuyor. Ee, tek olay aslında bu oy işlemini gerçekleştirmek için siteye kaydolmak arkadaşlar. Hani Steam'le kaydolduğumuzu sizlere belirtebiliriz. Yine gördüğünüz gibi burada Proje on ikinin çeşitli N F T'leri vesaire bulunuyor. Twitter'larına baktığımızda yetmiş bin adet takipçileri bulunuyor ve burada gerçekten çok aktif olduklarını sizlere belirtebilirim. Şu anda yüz bin dolarlık bir ödül havuzu bulunuyor arkadaşlar proje içerisinde. Zaten burada linkini de bizlere vermişler ve az önce gösterdiğim gibi bu linkten bu ödül etkinliğine vesaire katılabilirsiniz arkadaşlar. Zaten linki zaten, e, aşağıya sizlere bırakacağım. Free bir oyunun olmasının yanı sıra kazançlı da bir oyun diyebiliriz aslında. Burada, e, cevapladığımız sorulara göre para kazanıyoruz ve buradaki kilitler açıldığında daha fazla ödüller kazanabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dört bin dolarlık, beş bin dolarlık birçok ödül bulunuyor. Yine burada top listeye girerek yine gelirinizi arttırabiliyorsunuz. Ve yine envanter kısmından toplam referans sayınızı, airdrop, N F T sayınızı vesaire görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Steam I D'imle kaydolup buradan N F T'mi talep ettim arkadaşlar. Bu kısım zaten basit bir şekilde yapılıyor. Yani burada bir zorluk yaşamayacağınızı düşünüyorum. Yine referans linkinden kaç referans getirdiğiniz vesaire de bu kısımda yer alıyor. Ve referans, ve referans linkinizi kopyalayıp Bu kısımda referansınızı arttırarak rarity'nizi arttırabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu da daha fazla gelir anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi şu an toplamda yüz otuz iki milyon aktif oyuncuları bulunuyor proje içerisinde ve bir GameFi ekosistemi olduğunu belirtebiliriz bu platformun. Gerçekten çok büyük rağbet gören bir platform ve gördüğünüz gibi geliştiriciye özel N F T'ler sunuyorlar ve çeşitli belirteçleri bulunuyor. Tabi bunlar, e, developerlara özel çekilişler vesaire arkadaşlar. Tabi bunlar developerlara özel N F T'ler arkadaşlar. Bir de oyuncular için bulunuyor. Benim az önce talep ettiğim N F T oyuncular için ve bunu da siz Steam hesabınızla girerek bedava bir şekilde bu özel N F T'yi alabiliyorsunuz. Yine N F T'nin beş kategorisi bulunuyor. Bunlar efsanevi, destansı, nadir ve yaygın olarak belirtilmiş bizlere. Benim proje için sizlere anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Gerçekten yüz bin dolarlık bir ödül havuzu, çok büyük bir ödül havuzu ve free bir şekilde oynuyor olmamız çok büyük bir olay diyebiliriz aslında oyuncular için. Hani N F T'nin bir fiyatı bulunmuyor ya da ödeyeceğimiz bir fee fiyatı vesaire hiçbir şey bulunmuyor arkadaşlar. Yani bedava bir şekilde oyuna girebiliyoruz ve bu oyundan para kazanabiliyoruz. Tek yapmamız gereken şey Steam hesabımızla kaydolup orada bir üyelik açmak ve sonrasında N F T'yi talep edebiliyoruz. Yine de her videoda belirttiğimiz gibi bunların hiçbirinin yatırım tavsiyesi olmadığını da sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Autonomy is an illusion.